Evet arkadaşlar, bir konu bir soruda elektriksel potansiyel ve elektriksel alanla soru çözeceğiz. Elektriksel potansiyelin elektrik alanına oranı aşağıdakilerden hangisini verir? Artık birer formül yorum sorusu. Elektriksel potansiyel V ile gösterilir. K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'dir. İhtiyacımız yok ama biz gene de yazalım. Büyüklük olarak skalerdir. Elektriksel alan E ile gösterilir. Alan olan bütün kuvvetler vektöreldir. O da K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare ile bulunur ve bu da vektöreldir. Şimdi soruda demiş ki bunların birbirine oranı. Yani diyor ki bunları birbirine böl. Yani K Q bir çarpı Q iki bölü D'yi paydayı ters çevirip çarparsam D kare bölü K çarpı Q bir çarpı Q ikiye böl. Bak bunlar birbirini götürdü. Bu da bunun karesini aldı. Geriye sadece D kaldı. D benim için uzunluk birimidir. Güzel bir formül yorumlama sorusu. Şekildeki eşkenar üçgenin kenarlarının ortaylarının kesim noktasını şöyle vermiş. Yani bunun ağırlık merkezi olduğunu, şu oranların da D'ye iki D gibi, yani kat olarak bire iki kat olduğunu vermiş. Demiş ki O noktasındaki şunun eksi Q yükünün, yani bunun oluşturduğu elektriksel alana E demiş. Süper. Elektriksel alan birim yükü etki eden kuvvetli ve ortadaki birim yükü sanki artı Q yükü varmış gibi düşünüyordum. O zaman eksi Q yükü buradaki artı Q yükünü kendine E kadar çekmiş. Uzaklık oranında bire iki diye veriyorduk. O zaman şu uzunluk, şu uzunluk ve şu uzunluk birbirine eşit. Şu küçük olanlar birbirine eşit diyebilirim. O'daki bileşkeyi sormuş. Süper, aslında artık bir vektör sorusu haline dönüştü soru. Ortadaki yük art, artıydı. Bu artı iki Q, bu artı Q'yu itti. Yükleri oranı bire iki ise o zaman bu da bunu iki E ile itti. Çünkü elektriksel alan E eşittir K çarpı birinci yük çarpı ikinci yük bölü uzaklığın karesi. Bak bunları kontrol ettiğinde uzaklıkları eşit. K'ları sabit. Ortadaki yük, biz ona Q bir diyelim, o da sabit. Elektriksel alanı aslında ittiğin ya da çekmeye çalıştığın yüküyle orantılı veriyorsun. Eksi bir kendine bir ile çekiyorsa artı iki iki ile iter. E burayı da kontrol et. Buradaki artı iki de yine iki ile iter diyebilirim. Şimdi o zaman burayı da kontrol ettiğimde hemen şek dışarı çektim. Şöyle oldu. iki E burada var. iki E burada var. Bir de ortada E vardı. Tek yapman gereken buradaki açıları belirlemek. Yani şu iki E ile iki E'nin arasındaki açıyı bulmak. Şimdi burası eşkenar üçgenin köşegenleri, kenar ortayların kesim noktası. Yani otuz şöyle, burası altmış, otuz, doksan, burası altmış. Yani toplamı yüz yirmi, buraya kalan açı yüz yirmi. O zaman şöyle oldu. iki E ile iki E'nin arasındaki açı yüz yirmi derece. Eşit büyüklükteki iki kuvvet aralarındaki açı yüz yirmi ise bunların bileşkesi kuvvetlerden bir tanesi kadardı. Yani E'nin yanına yukarıya doğru bir iki E daha kaldı, geldi ve toplam üç E oldu diyebiliriz.